Arkadaşlar 2012 KPSS güncel bilgiler dokümanlarına anayasayla devam ediyoruz. 2011 yılı anayasa soruları ve çözümleri. 49. soruda diyor ki 1982 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir? Bu zaten kamuoyunda çok konuşulan bir değişiklikti. 2007 yılında yapılan halk tarafından seçiliyor Cumhurbaşkanı. 1982 Anayasası'nın 101. maddesinde Cumhurbaşkanı 40 yaşını doldurmuş ve yüksek öğrenim yapmış TBMM üyeleri veya bu nitelikleri ve bu milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasında halk tarafından seçilir şeklinde bir ibare var. Eğer 2007 değişikliğinden önce sorulsaydı cevabımız TBMM olacaktı. Cevap A seçeneği. 50. soru 82 Anayasası'na göre meclis kaç milletvekilinden oluşuyor? Bu da 550 bilinen bir şey zaten. 51. soruda devletin şekli sorulmuş. 82 Anayasası'na göre devletin şekli ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ibaresi E seçeneği doğru. 52. soruda diyor ki aşağıdaki idarelerden hangisi bir mahalli idare birimi değildir? Yuva Köyü, Çukurambar Mahallesi, Elmadağ Belediyesi, Ankara İl Özel İdaresi, Ankara Büyükşehir Belediyesi. Mahalli idareler mevzuatında il özel idareleri, belediyeler, köyler olarak hüküm altına alınıyor. Dolayısıyla Çukurambar Mahallesi bir mahalli idare birimi olarak yer almıyor mahalli idareler mevzuatına göre. Tekrar hatırlatacaksak il özel idareleri, belediyeler, köyler. Zaten iki şık dolayısıyla birbirini götürüyor. Cevap Bursa. Köy işlerinin bütün köylü birleşerek yapılması usulüne ne ad verilir? Ünlüdür İMC. İMC usulü köy kanununun muhtelif maddelerinde hüküm altına alınmış olup 15. maddesinde köy işlerinin birçoğu bütün köylü birleşerek İMC ile yapılmıştır şeklinde belirtilmiştir. Aynen soruda verildiği şekilde cevap A. Adana. Hakkında soruşturma açılan bir belediye başkanını geçici olarak görevden uzaklaştırma yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? Belediye Kanunu'nun 47. maddesinde belediye organlarını görevden uzaklaştırılması düzenlenmiş olup bu görev ve yetki İçişleri Bakanı'na ait. Cevabımız Bursa oluyor. Aşağıdaki tüzel kişilerden hangisi kişi topluluğu olmayıp mal topluluğu niteliği taşımaktadır? Dernekler, anonim şirketler, kolektif şirketler, vakıflar, kooperatifler.
Önce tüzel kişiyi tanımlayalım. Tüzel kişi şu şekilde geçiyor. Ortak bir amacın sürekli olarak gerçekleşmesini sağlayacak örgütlenmeye sahip kişi ya da mal topluluklarına denir. Buna göre tüzel kişiler kişi toplulukları veya mal toplulukları şeklinde örgütleniyorlar. Soruda verilen dernekler, anonim şirketler, kolektif şirketler ve kooperatifler kişi topluluğu biçiminde örgütlenmiş tüzel kişiler. Vakıflar ise mal topluluğu olarak örgütlenmekteler. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor. Bir bilgi sorusu. Aşağıdakilerden hangisi kişinin özel hakları arasında yer almaz? Seçme ve seçilme hakkı, mülkiyet hakkı, kişilik hakkı, alacak hakları, telif hakkı. 82 Anayasasını düşündüğümüzde kişinin özel hakkı, yani kişi hak ve ödevleri arasında mülkiyet hakkı var, kişilik hakkı var, alacak hakkı ve telif hakkı var. Seçme ve seçilme hakkı medyada da sık sık lanse edildiği gibi siyasi hak ve ödevler başlığı altında ele alınıyor. Cevabımız Adana. 57. soruda diyor ki hukukun kendisine hukuki sonuç bağladığı insan davranışına ne ad verilir? Burada insan davranışı ibaresi önemli çünkü hukuki sonuç doğuran olaylar eğer insan iradesi sonucu meydana gelmiyorsa bunlara hukuki olay deniliyor. Örneğin doğum olayı. Ancak hukuki sonuç doğuran bir hukuki olay insan iradesi ve davranışı sonucunda meydana geliyorsa buna hukuki fiil diyoruz. Mesela bir kişinin borcunu ödemesi örnek olarak verilebilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor. Her ne kadar hukuki olaya benzese de cevap, buradaki insan davranışı ibaresi sorunun çözümünde belirleyici oluyor. Cevap Ceyhan. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Haziran 2011'de aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin kredi notu üzerinde baskı yaratabileceğini açıklamıştır? Haziran 2011'de cari açığın Türkiye'nin kredi notu üzerinde baskı yaratabileceğini açıklıyor. Moody's analisti Sarah Carson tarafından Türkiye'nin büyük ve artan cari açığını finanse etmesi daha da zorlaşırsa kredi notu baskı altında kalabilir deniliyor. Türkiye için şu anda en önemli risk unsuru hızla kötüleşen cari açıktır şeklinde bir ibaresi var. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oluyor. Bu olaylardan sonra Amerika'nın kredi notu düşürülmüştü. Herhalde o da KPSS 2011'den sonra oldu. Eylül ayı ortaları itibariyle de İsrail'in kredi notu artırıldı. Bunlar da yeni güncel bilgilere dahil olabilir.
Yine güncel bilgilerden aşağıdaki ülkelerin hangisinde bir süreden beri yaşanan protestoların ve muhaliflerin çıkarttığı olayların önüne geçmek amacıyla Mayıs 2011'de genel af ilan edilmiştir? Beşar Esad yönetimindeki Suriye, 31 Mayıs 2011'de Müslüman Kardeşler ve benzeri birçok örgütü kapsayacak şekilde, özellikle siyasi tutukluları kapsayacak şekilde bir genel af ilan etmişti. Ama olaylar gene bastırılmadı. Devam ediyor idi bu videoyu hazırlarken. Son soru 9-13 Mayıs 2011 tarihlerinde düzenlenen Birleşmiş Milletler En Az Gelişmiş Ülkeler 4. Konferansı aşağıdaki şehirlerin hangisinde gerçekleştirilmiştir? Zaten bu tarz bir soru çıkıyorsa muhtemelen Türkiye'de gerçekleştirilmiştir. Cevap İstanbul. Konferans 10 yılda bir düzenleniyor. Dünyadaki açlık, hastalık, yoksullukla boğuşan 1 milyar insanın yaşadığı 48 ülkenin sorunlarına çare aranıyor. Yani Türkiye'de de konferans Abdullah Gül Başkanlığı'nda Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde gerçekleşiyor. Son soruydu. Umarım faydalı olmuştur.